Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Mario karakterlerine dönüştük. Evet, Mario. Evet, ismini unuttum arkadaşlar. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi balon kafayla birlikte oyun oynayacağız. Ben ne yaptım bilmiyorum ki, bu nasıl bir oyun ya. Hepsinden içiyorum valla. Aha da gidiyor arkadaşlar. Ben galiba şu an balon kafayı yendim. Aa, 3 tane coin aldım. Balon kafanın turu arkadaşlar. Şimdi balon kafa bu karakteri hareket ettirecek. Sen nasıl aşağı indin? Heh, tamam, geldim yanına ya. Hadi oyna bakalım bir. Bu mavi kafa benim adamım. Evet, bu senin adamın. İçtiğin havuçlu içecekler. Görmüş olduğun gibi bunu hareket ettirecek. Bakalım ne kadar ileri gidebileceksin. Ben arkadaşlar aha da buradayım. Aa bakın kırmızıyım hem de ben. Arkadaşlar galiba ben kazandım da. Bir dakika, aşağıya doğru binebilir miyiz? Şu kırmızı benim. Ne bileyim, kaybettik. Bir atınca kaybettin ya sen. Aha da gidiyorum valla. Bir dakika. <laughs> Oğlum biz bunları süremiyoruz ki. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım. Önde ben varım arkadaşlar. Baksanıza nasıl sürüş şeklim var. Ben de anlayamadım da. Arkadaşlar böyle rastgele oyunlar olacak. Mario oyununda birbirimizle yarışıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Git çabuk git. Ben kazanayım, ben kazanayım, ben kazanayım. Hayır. Ya hayır ya. Kaç tur acaba? Bilmiyorum ki. Balon kafa nasıl geçebiliyorsun? Sana vurabiliyor mu? Vuramıyorum. Ya arkadaşlar bu ne noobcana bir şeymiş. Vallahi <laughs> billahi baksanıza. Hop. Bak sana çarptım senin yüzünden. Git lan önümden. <laughs> Aa! Gel buraya. Geçtim. Geçtim. <laughs> Geçtim. Ne olur ben kazanayım. İşte bu. İşte bu. Kazandım. Ne oldu? Bir dakika. Double dice diyor. Aha çift atayım ne olur. 15 attım. 2, 5, 6, 7. Ben başladığım yeri tekrardan geri geldim. Oğlum nasıl bir oyun oldu burası? Böyle bir şey mi olur ya? <laughs> Yavaş yavaş. Ya ben etrafımda dönüp duruyorum arkadaşlar. Benim normalde nereye gitmem lazım? Aha balon kafa bir attı yine. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir şeyler oluyor ama anlamadım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Ben ne yapacağım? He, buna basacağım. Uy, ne? Bir şeyler yaptım galiba. Hop tamam. He, puan kazanacağız. 7 oldum. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Arkadaşlar 7 coin daha kazandım. Balon kafayı yeniyorum şu anda. Bir tane daha şöyle alalım. Al işte hileci diyor. Ağlamayalım lütfen. Ben sabahtır oğlum bak etrafımda dönüp dönüp duruyorum. Niye böyle oluyor ya? Vurmaya çalışıyor bir de, şuna baksanıza. Etraf çok güzel arkadaşlar. Bayağı enteresan bir yer yapmışlar. Balon kafa 2 attı. 1 ve 2'den başka bir şey atamıyor. 1 mi attı? Gerçekten 1 atmış galiba. <laughs> Ne olacak şimdi? Kimi bulacağız? Kimi bulacağız? Kimi bulacağız? Kimi bulacağız? Oğlum ben bir şey yapacağız burada. Ne yapacağız? Köylü bulmaca. Hayır bu da değil. Sen misin? Yo sen de değilsin. Allah! He, kaç tane köylü olduğunu sayacakmışız arkadaşlar. Nereden baksan bir 23 vardır ya. Bakayım. Ya 21 tane varmış. Salladı tuttu arkadaşlar ya. Tamam içtim bakalım arkadaşlar. Move sol taraf diyorum. Çık önümden, bir şey göremiyorum. Buy nothing diyor. Al lan sana. Ne içtim ben? Bir şey oldu arkadaşlar. Ben bayağı fazla bir şeyler içtim de. Şuraya gelmemiz gerekiyor galiba. Buraya gelince bitireceğiz arkadaşlar ama buraya gelemedik daha. Balon kafa 2 attı. Ne olacak şimdi? Aha yine gidiyor. Öldü galiba. Aha benim kırmızı yerin gelince niye ölüyor bu? Vallahi hileli oyun olabilir arkadaşlar. Aha top kapışmaca. Git lan önümden. Hile. Hile makro açmış. <laughs> <laughs> Makro açmış. <laughs> Git. Git çabuk. <laughs> Arkadaşlar hile yapıyor. Ters maske Alex. Alex. İnanılmaz. İnanılmaz bir vuruş. Bak bana vurmak yok. Bana vurmak yok. Faul yapıyorsun. Faul, kırmızı kart falan yok mu ya? Aha. Gole gidiyorum. <laughs> Elimizde çubuklar varmış. <laughs> Aa, yavaş lan. Kaç tane vuruyor? Arkadaşlar şunlar. Hayır, elim ağrıdı. <laughs> Ya hile yapıyorsun ya. Oğlum sen de diğer tarafa doğru yürü. Git. Hayır. <laughs> Hayır hayır, gol yiyemem, gol yiyemem. Gideceksin, gideceksin. Bak yumruk atma. Sopayla vuruyor bir de. Allah. <laughs> Öldürün şunu. Sen de ölmez bir şey misin? Git lan şuradan. Hadi. <laughs> Arkadaşlar çubuk olunca. Hayır. Hayır ya. <laughs> Keltoş pislik. Hile yaptım buradan belli. Hadi gol oluyordu. Ya oğlum senin çubuğun hileli mi lan? <laughs> Hayır, hayır. Gol olamaz, gol olamaz. Bir tane daha gol yemem. Bana ne, köydeki futbol maçını da yapacağız. Hayır, hayır ya arkadaşlar kaybettim ya. Ben köyde çok oynadım çubukla diyor. Player 2'ye vereyim. Tamam. Aha da potionladım seni. İnşallah bayılırsın. Move right, move left diyor. Ben şeye gideceğim. Left'e gideceğim. Tamam. Aha, oha gördünüz mü? Ben bitirdim galiba. Bir şey bitirdim ama ne oldu ben anlamadım ya. Balon kafanın sırası. Şimdi balon kafa tıklayacak. Şuraya gelmemiz gerekiyor galiba arkadaşlar. 8 attı. Zar mı tutuyorsun be? Tarafa doğru gittiğini bilmiyor. Yanlış tarafa doğru gitti arkadaşlar. Oh iyi oldu sana. Aha benim profesyonel olduğum şeyler geldi. Bu ne lan? Bu ne lan? Hadi hadi. İşte bu. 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 Kazandım. Ne oldu? Ne oldu? He? Ağlayacaksın. Ben kazandım işte. Ya adam olacaksın adam. Gel gel yumruk vs. Hani? Hadi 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 gel. Ne oldu? Dokunamıyorsun bile. Hile açtım buradan belli. Kaç tane oyun var bilmiyorum arkadaşlar. Aha aha aha. <laughs> Biz birbirimize vuruyoruz. Ne oldu? Ha, şimdi yine benim sıram arkadaşlar. Bu neymiş? Triple dice diyor. Hadi bakalım. Yaptım. 26 değil, çok fazla oldu bu ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hile aç ne ya diyor. Hadi bakalım. Turuncu yere geleyim. Bir tane daha, bir tane daha. Hangisi ama? Bir dakika. İleri diyor. Right diyor. Down diyor. Hangisi olabilir ki ya? Şöyle desek bu taraf. Hadi bakalım. İnşallah bu tarafta. Doğru tarafta. Hadi bakalım. Yeşil şeydeyim. Sarıdayım. Bu ne? Bunu içersem ne olur? Galiba yanlış oynadım ya. Ya arkadaşlar ben hala gidiyorum. Tamam bu tarafa doğru gidelim. Yemin ederim var ya 25 milyon tane. Oo ben hep aynı tarafa doğru gidiyorum. Döndüm döndüm. Ne oldu? Bir şey yaptım ben. Uzay zamanını çevirdim. Uzay zamanını büktüm arkadaşlar galiba. Benim puanım niye az ya? <gasps> Puanlarımı balon kafaya verdim ben. Aha. Ben oynayamıyorum. Kim kazanacak? Bebek zombi oynadı. Hadi büyük zombi kazansın. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sıfır puanı var. Bakın puanları gitti. Ne oldu?
Ağlayacaksın. Gel buraya gel. Gel buraya oğlum, seni var ya yakalamak mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Sevecek miyiz arkadaşlar? Bunu ne yapacağız? Gel lan buraya kedi. Gel buraya gel. Kümese mi sokacağız? Kümes yok ki oğlum burada. Nerede kümes var? Hadi bakalım, hadi bakalım. Zaten senin yüzünden bak. Kümese falan sokmayacakmışız. Yalan söylüyormuş arkadaşlar ya. Yanında eğilip veyahut da ona vuracaktık ya. Senin yüzünden var ya, nereye gittim ben? 7 attım arkadaşlar. Bir tane daha böyle yapalım. İleri doğru gitsin. Şundan alıyorum. Bir dakika. Triple hadi. Aha da sola doğru gideceğim. Tamam. Yine bir şeyler, ben bir şeyler aldım da arkadaşlar ne aldım bilmiyorum. Balon kafa önde şu anda ya. Nasıl oluyor bilmiyorum. Noob şansı. Bakalım. Aha da geliyor valla. Hangi oyun gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Hayır, benden önce gidemez. Hayır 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 hayır. Arkamdan geliyor arkadaşlar. Ters maskeye düşmeden yapabilirsin. Hayır ya. Ben yine düştüm. Senin yüzünden düşüyorum keltoş seni. Git önümden, git önümden. Aa, düştün. <laughs> Yine düştü. Hadi. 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 O anda ben kazandım, ben kazandım. Son anda zıpladım da kazandım arkadaşlar. <laughs> Tamam, şunu kullanalım hemen. Bak bana karışma, karışma. 10 attım. Aha. K diyor, bir dakika. Anahtar falan alabiliyoruz mu? Şanslı lambadan aldım. Hadi bakalım. Aha. Bu tarafa doğru. Şimdi başka başka oyunlar gelsin arkadaşlar. Başka oyunlar var mı bakalım. Ne tarafa doğru gitti acaba? Bakalım arkadaşlar. Sağ sol yapıyor. Biz oyunlarda falan oynayabiliriz arkadaşlar. 6 puan aldı. 14 puanda ya. Ben hala şeydeyim ya. La oğlum bu nasıl bir zor. 3 blok gideceğiz. Şöyle ileri doğru. Bu tarafa doğru gideceğiz. Kırmızının köşesine kadar. Gerçekten zormuş. Ne yapacağım ya ben? Boş ver, boş ver sen. Boş ver. Arkadaşlar balon kafa daha anlamadı. Şimdi öncelikle bizim hızlı yapmamız lazım. Yeşili alalım. Yeşili aldıktan sonra tam olarak şuradan ileri doğru gideceğiz. Tamam, 1 2. Sonrasında bir tane kaldı. Bir tane yaptıktan sonra kazanacağım. Çok zormuş. Zor anladım ya. Gerçekten zor anladım. Tam şuraya bırakacağız şeyden, maviden. Sonrasında beyazı alacağız. Şöyle gideceğiz. <gasps> Yanlış şey aldım. Yanlış. Ver bakalım. Bitti galiba. Oldu mu? Bakayım. Arkadaşlar ben bir şey yanlış mı yaptım? Kırmızılar mı yanlış acaba? Dur bakalım. Son olarak kırmızıya bakacağız. Şöyle dönmüşüm. Tamam, doğru dönmüşüm. Sonra böyle dönmüşüm. Sonra böyle dönmüşüm. Bunu kazanmam lazım bu arada. Böyle dönmüşüm. He, şurası bozuk. Tamam. Tamam. Bozuk olan yeri bulduk arkadaşlar. Şurayı da yaptığımda bitecek. Hadi bakalım. Ta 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 ta. İşte bu. Ben kazandım. Kaç puanım var? 14 puanım var. Yetiştim işte. Yetiştim. Şimdi arkadaşlar double dash atıyoruz. Hadi bakalım. Ben kendi kafamı çizdim diyor arkadaşlar. <laughs> Aha, bir tane oyun geldi. Ne bu? Oo, bir dakika. Tamam. Oo, kaçma sakın, ölmen lazım diyor. Yok, yalan söylüyorsun sen. Yalan söylüyorsun. Ölmeyeceğim bu arada. Arkadaşlar gerçekten zor ya. Sabaha kadar bunlarla kapışırım ki. Aha da birini öldürdüm arkadaşlar. Ne oldu? Bir tane. File to get the item. Ne? Ben niye bir eşya almışım da öyle olmuş. Eşya mı attın sen üzerime? Havuç falan attı kesin arkadaşlar. Bızıkçı ya. Keltoş balon kafa bütün düğmelere basmayı biliyor. Baksanız arkadaşlar bütün düğmelere basıyor ya. Ya patlarsa burası? Sağımda solumda olsa sabotaj falan ederdim de yok arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde tıklayalım. Hayır, ben kazandım. Ben kazandım. Yine ben kazandım.
Final tur. Final tur. Şimdi Lucky Lambay'dan içiyorum arkadaşlar. Bakalım. Ne oldu? Hadi bastım. Ne oldu? Tamam, sıkıntı yok. Herhalde bir şey olmadı ya. Ben kazanıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. 5 attı. İnternet bakalım. İnternet hadi hadi. Ne tarafa doğru götürdü ki? Aha da bu tarafa doğru gitti arkadaşlar. Hadi koş havuçlu bloka diyor. Buna gitmeye çalışıyor da gidemeyecek bence arkadaşlar. Oy gidemedi. Tamam. Tamam gidemedi arkadaşlar. Ne? Stop Watcher diye bir şey var. Bu ne? <laughs> Ben kazandım. <laughs> Umarım senin zombin ölür ya. Hadi bakalım, öldür zombini öldür. Kim kazandı? Bana ne kardeşim? Bana bak, hayır öyle bir şey yok. Ters maske kazandı ya. Bak böyle bir şey yok. Oyun hileli. Rüşvet mi verdin? Ne taraftasın sen? Rüşvetçi seni. Hadi mini gamesleri ben kazandım kesin arkadaşlar. Şurada bir havai fişek geliyor. Bakın izleyin şimdi. İşte bu. Ana bakalım. Ana ana. Ana birazcık. Bakalım arkadaşlar başka ne varmış? Oyunun kazananı. Ters maske tabii ki. Ters maske, ters maske, ters maske, ters maske. <laughs> İşte bu. İşte bu. Hadi ağla git. Köyüne git. Hadi hadi. <laughs> Kafa köyüne git. <laughs> 34 puanım var. 20 puanım var. Nub'un önünde gidenisin. Arkadaşlar biz bunu oynadık. Bir sonraki bölümlerde de bunları oynayabiliriz yani. Bir sonraki bölümde ne oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın 2, 3, 4, 5 var arkadaşlar. 3 yazarsanız bunu, 4 yazarsanız bunu, 5 yazarsanız bunu, bana abone olmuşlar mı diyor. Evet arkadaşlar bu arada abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, bir şeyler yapmayı aşağıda bir tuşlara basacaksınız arkadaşlar. Abone olup like atıp yorum atacaksınız. Bu kadar basit. Etrafı kırma bak. Bu haritayı yapanların da isimleri bunlarmış arkadaşlar. Bunlara da çok teşekkür ederiz. Yabancılarmış. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şeye basma. Hayır dur basma şimdi.